Herkese merhaba, ben Elen Karavan'dan Zafer Urundaş.
Ben Enes Urundaş.
26.05.2022 İzmir Menderes, Menderes Tekeli Köyü'nde birçok aracımızı çektiğimiz bir alandayız. Çok güzel bir orası. Son biten bir aracımızı tanıtacağız. Buradan tüm Elen Karavan aracı sahiplerine, adaylarına, doğa tutkunlarına, herkese selamlarımızı, saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Çok güzel bir araç oldu. Enes Baba dedi bu aracı beraber tanıtalım dedi. Biraz sefaratlı oldu, destek istedi benden.
Bir de araç sahibine.
Aytekin Evmez, Aytekin abimize buradan çok selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Araç sahibi kendisi. Bizden çok uğraştı, çok emek verdi. <laughs> Araç buraya gelene kadar artık Aytekin abi bizden kurtuluyorsun. Nihai son. <laughs>
Şu mavi boncuk vardı ya yorumlara.
Evet, yorumlardaki mavi boncuk sahibi. Aracın aynı zamanda bir karakteri var. Karakterinde bir isim var. Mavi Boncuk. Aracımız Mavi Boncuk isminde. Çok güzel bir araç oldu. Aynı zamanda bizim Elen 3 serilerinde 15 metreküp Ducato'lara yaptığımız ilk seri oldu. Çok farklı donanıma da sahip araç. Çok teferruatlı bir donanıma da sahip ama bununla beraber dediğim gibi çok farklı bir özelliği var. Anlatmaya başlayalım isterseniz.
<laughs> Başlayalım.
Başlayalım, buyurun. Bu araç 15 metreküp Fiat Ducato 15 metreküp, fakat 15 metreküplerde biz asansör yatağı ilk defa yaptığımız bir araçtı. Genelde biz bu aracı Elen 6 serisini, Elen 3 serisini Mercedes'lere, Sprinter'lara 17 metreküp PSA grubuna yapıyorduk. 15 metreküpe yapmıyorduk. Aslında olmaz değildi, olurdu fakat dolaplarla beraber iç hacmi düşürdüğü için biz bunu önermiyorduk 15 metreküplere. Fakat piyasada malum sebeplerden dolayı araç kıtlığı resmen diyebiliriz. Yani araç kıtlığı var. Araç çok az çünkü. Olan araçlar da çok yıpranmış araçlar. Fiyatları çok fahiş. Onun için bir alternatif bir çözüm olarak biz firma olarak oturduk. Buna ne geliştirebiliriz, ne katabiliriz diye. 15 metreküpü Elen 3'lerde değil mi oğlum? Elen 3'lerdeki özellik neydi Enes?
Salonu kesip yükselttim zaten.
Evet, yükseltmek asansör yatak yeri için, yuvası için. Bunu 15 metreküpte biz yaptık. Hemen arkasından bir aracımız daha geliyor zaten. Aynısı bitmek üzere. Yine 15 metreküp değil mi oğlum? Ali Rıza Bey Almanya aracı. Dolayısıyla görüldüğü gibi aracın üstündeki ek bir ilave olan kısım bizim asansör yatağımızın gizlendiği yerdir. Bu araçta 325-330 mono panel bir akü şeyimiz var. Solar panelimiz var. Hemen onun görüldüğü gibi Fiamma F80 serisi S bir tentemiz var. 2,5 metre açılır, 4 metre eninde. Bu aracın tam boyunda kullanılabilir. Bir domatik klimamız var. Sıcak ve soğuk kullanımlı. Bu domatik klima hep bize çok bu sorular geliyor. Aynı zamanda burada küçük bir bilgilendirme bilgisi de vermek istiyorum. Şimdi doğadaki elde ettiğimiz enerjiden bu klimaları kullanamayız. Yani karavan kliması da dahi olsa kullanamayız. Ha, kullanılabilir diyenler olabiliyor bazen. Tamam, doğru, kullanabiliyorsunuz. Fakat bunu 2-3 saat, en fazla 4 saat kullanıyoruz. Bunu kullanabilmemiz için amperaj değerimizin çok yüksekte olması lazım. Akü adedimizin fazla olması lazım. Bu araca hem artı gereksiz bir ağırlık yapıyor hem de eğer böyle asitli cinsten bir akü ise içeri tabii ki ister istemez minimal de olsa bir gaz salımını yapacaktır. Dolayısıyla ben bunu hiç önermiyorum. Yani solardan elde ettiğimiz enerjiyi klimada kullanmaya önermiyorum. Çünkü klima gerçekten çok ciddi enerji çekiyor. Dolayısıyla bu araçta kullandığımız klimada şebeke ceyranına ulaşabildiğimiz zaman kullanabileceğimiz bir klima. Bunu da dipnot olarak bilgi vermek istedim. Devam edelim. Aracımıza şöyle biraz daha Beru, burada Ersin yok mu? <laughs> Bugün Beru Hanım var. Beru <laughs> merhaba bu arada. Merhaba. Yeni katılan bir arkadaşımız vardı. Neydi biraderim ismin? Uğur. Doğu. Ha, Doğu. Sana da merhaba. Doğu yeni katıldı çekim ekibine. Sağ olsun Ersin ekibine. Devam edelim. Bu araç camlı bir araçtı. Bu aracın camları kapandı. Yani koltuklu camlı bir araçtı. Camları kapandı. Karavan camları eklendi. Bu araca 115'e 100, 110'a 45 3 adet cam geldi. Aynı zamanda bagaj kapaması yapıldı. Bagaj kapaması da bu araçta ilk defa yaptığımız bizim bagaj kapamalarına farklı bir cam sistemi uygulandı. Aracın dışı komple boyandı. Kuşaklar çekildi. Bunun kuşakları sticker'dır. Yani folyodur. Boya değildir. Fakat aracın kendisi güzel bir renge boyandı. Gövde rengi mavi oldu. Görüldüğü gibi tamponlar parlak siyah oldu. Şöyle böyle devam edebiliriz. Gece görüşü yine her zamanki uyguladığımız kamera sistemi uygulandı. Şuradaki menfez çıkışı araçta Berhimi marka neydi Enes? Mutfak aspiratörü. Mutfak aspiratörümüz var 12 volt. Onun çıkışıdır. Mutfak aspiratörünün çıkışıdır. Yani içerideki mutfağın üstündeki yapılan yemeğin kokusu, buğusu vesairesini fan sayesinde çekip buradan dışarıya gönderebiliyoruz. Yine su dolum ağzımız, turuma gaz çıkışımız. Turuma gaz çıkışımız bu barbekü çıkışıdır. Yani dışarıdan işte mangal veyahut da kızartma tarzı şeyler pişireceğimiz zaman içeriye yağ sıçramasını istemediğimiz, kokusu çok fazla olan yemeklerde dışarıda seyyar bir mutfak, seyyar bir tüp sayesinde bunu kullanabileceğimiz, gaz çıkışı alabileceğimiz bir yardımcı bir ekipmandır. Yine elektrik ana şebeke, yani 220 şebeke giriş yuvası. Tentemizin ayakları, dış aydınlatma. Enes açık bırakmışsın dış aydınlatmayı. Enerjiyi bol buldu tabii açık havada. <laughs> Evet, aracın arka tarafındayız. Aracın arka tarafında görüldüğü gibi komple bir maraton kapı uygulaması yaptık. Şunu bu Evet, eşyalarımız göründü. Eşyalarımızı gizlemek istemiştik ama <laughs> eşyalarımızı kapatıyoruz. <laughs> Önemli değil, önemli değil. Bunlar bizim çekim ekibin arkadaşların şeyleri, bagajları. Hazır aslında böyle açılmışken en azından ne kadar ne alındığı da daha doğru bence. En azından şöyle çantalarımızdan görünebilir. Yani burada şöyle görüldüğü gibi yine derin bir alanımız var. Yani 1 metre derinliğinde bir alanımız var. Aynı zamanda bu araçta iki tane su temiz su tankı var. Deposu var daha doğrusu. Bir tanesi burada, bir tanesi aracın altında. Toplam yaklaşık 260-270 litreyi topluyor bunların ikisi. Çünkü bagajımızı da öldürmek istemedik burada. Şöyle tentemizin ayakları, yardımcı destek kolları. Evet. Arkada biz daha önce bu uygulamaları bir önceki videolarımızın birçoğunda var bu bagaj kapaması. Fakat bu araçta ilk defa uyguladığımız sistem değişiklik şuydu. Bu komple camın ortasında bir tane daha karavan camına benzer bir cam açılırlı oldu. Yani bu açılırlı bir cam. Enes, bunu içeride oğlum açarsın bu camı. Evet, aracın sol tarafına doğru geçelim. Sol tarafında yine bir bahsettiğim gibi 110'a 45 bir camımız var. Bu araçta Truma 4 var. Truma Kombi 4 var. Bu hem ortam hem su ısıtıcısıdır. 4000 kaloridir. Güzel bir cihazdır. Önceki videolarda hep anlatmıştık bunu zaten. Burada bir buzdolabı havalandırmamız var. Buzdolabı havalandırmamız kış kapaklı. Şu anda kış kapağı takılı vaziyette üzerinde. Bu kapağı şuradan açamıyorum. Açmaya çalışıyorum. Açmayayım. Kalsın. Evet. Burada bir kış kapaklı bir buzdolabı havalandırmamız. Trumadan sonra hemen üstünde bir buzdolabı havalandırmamız var. Bunun diğer araçlara göre yukarıda olmasının sebebi bu aracın altında bir de bulaşık makinesi vardı. 140 litrelik bir buzdolabı. Bundan dolayı buzdolabı bulaşık makinesinin üzerine geldi. Menfezi bir miktar yukarı geldi. Yine sıcak soğuk kullanabileceğimiz bir duş yuvası. Bunu hem sıcak hem soğuk olarak Truma'nın ürettiği sıcak suyu dışarıda da mutfakta ve banyoda 3 noktada kullanabiliyoruz. Aracın torpidosu boyandı. Bunu iç kısmına gösterelim. Evet, mavi boncuğumuz. Enes, iç kısmına ben bir kısmına devam edeyim oğlum. Sonra sen devam edersin. Hazır mıyız? Şöyle ilk girişte yerli bir kapı sinekliği yaptık. Bütün bir şekilde. Demin bahsettiğim mutfak aspiratörü elektrikli, ışıklı aynı zamanda. Şöyle böyle artık içeri devam ediyoruz. Basamağı buradan açamıyorum. Basamağı çünkü daha önce anahtarını kapı girişine yapıyorduk. Bu araçta akıllı karavan bir sistemi var. O akıllı karavan sistemini cep telefonuma indireceğimiz program sayesinde cep telefonundan kontrol edebiliyoruz. Şu anda benim cep telefonuma bu programı indirmediğim için buradan açamıyorum. İçeriden bunu Enes açalım tekrardan. Evet, buyurun içeriye. Evet, aracın torpido kısmını Aytekin Bey'in istediği renkte boyadık. Komple söküldü torpido. Hasarlı kısımları onarıldı. Yine şu kısımda kapalı bir alan vardı. Pardon, burası kapalı değildi. Daha önce bu aracın yapısı gereği bu araç servis taşımacılığında kullanıldığı için burası açıktı. Buradaki diğer panel vanlar gibi raf yoktu. Biz ama buraya ek bir ilave raf uyguladık. En azından burayı değerlendirmek için. Torpidosu boyandı. Multimedya bir ekran geldi.
Yine koltuklar kaplandı. Değişti komple koltuklar tamamıyla kaplandı. Müşterimizin Aytekin Bey'in tercih ettiği desenlerde. Bu araçta gövde rengi parlak beyaz seçildi. Şöyle mutfak dolaplarımız. Thetford'un benim çok beğendiğim ikili ocağı. Gazlı ocağı. Yine bunları Enes açacak. Yine lavabomuz. Şöyle. Rafımız. Burada bir USB'miz var. USB kullanımı için cep telefonu şarjı vesaire veya yine 220 fiş yuvamız. Inverter üzerinden kullanabileceğimiz. Şöyle tüp alanımız. Çekmeceler. Ha, burada bir ayrıntı daha var. Hazır bunu açmışken bunu tekrardan anlatmak istiyorum. Çekmecelerimiz gayet derin. Projeksiyon cihazını şuraya bağlayabiliyoruz seyyar bir şekilde. Ben diğer vidasını bağlamayacağım. Enerjisi burada. Bunu istersek perdeyi buraya, Aytekin Bey buraya istedi. Şöyle perdesini buraya indirebiliyoruz. Şuradan oturma alanından direktman kullanılabiliyor. Aslında bu güzel bir düşünce, güzel bir fikir. Çünkü bunu yani bir toplantı aracı olarak da kullanılabilir. Çünkü oturma alanından şuraya toplantı sırasında burada istenen görselleri paylaşılabilir. Evet. Şöyle. Ama aynı perdeyi tam arkaya takıp dediğim gibi projeksiyon cihazını ters çevirip arka tarafta da kullanılabilir. Arka camın orası üzerinde de. Ben şunu şuradan alayım. Kafamızı çarpmayalım çünkü. Ben biraz sakarımdır. Şunu şimdilik buraya bırakalım. Oraya anlattık. Buzdolabı. Evet, Electrolux bir bulaşık makinesinden bahsetmiştim dışarıda. Şurada tek sepetli bir bulaşık makinesi. Bulaşık makinesinin hemen üzerinde 140 litrelik bir buzdolabımız var. Buzdolabı ankastre kapaklı oldu. Yine bizim Elen 6 serilerinde uyguladığımız çalışma gibi. Burada büyük bir depolama alanımız. Burada esprinin bir tanesi de üzerimizdeki klima. Beru tam üzerinde senin. Klima, dışarıda bahsettiğim klima Dometic'in çok güzel bir klimadır. Tavanımız lambiri bir tavan oldu. Doğal kendi renginde bırakıldı. Öyle tercih edildi. Aynı şekilde devam ediyor. İşte bu araçtaki espri şuydu. Yani aracımız 15 metreküp fakat bakın görüldüğü gibi ben yaklaşık 1.84-85 boyundayım. Yani burada hiç rahatça yatak olmasına rağmen beni etkilemiyor. Eğer bunu 15 metreküp demin bahsettiğim dizayndaki modifikasyonu yapmamış olsaydık bu yatak 20 santim aşağıda olmuş olacaktı. Çünkü 10 santim mekanizmanın kalınlığı, 10 santimde yatak döşeğin kalınlığı 20 santim. Hal böyle olunca burada rahat bir geçiş olmayacaktı. Burada hem dolaplarımız var hem üstte büyük yatağımız var. Aynı zamanda görüldüğü gibi şu alanımız tam 2 metre. 2 metreye 1.87 aracın zaten kendi ölçüsü vardır. Yani burada 2 metreye 1.87 devasa bir oturma grubumuz veyahut da yatağımız oluşuyor. Şöyle basit bir hareketten. Bu tam aşağı iniyor. Şu iki minder ortaya geldiği zaman kapatıyor burayı. Yine sağda ve solda iki tane büyük bir camımız var. Arkada yine büyük bir camımız var ve camın içerisinde açılılı bir camımız var. Dışarıda bahsettiğim cam. Hatta şurada hemen şöyle ben açayım bir onu.
Evet. Gayet ferah, hava sirkülasyonunun bol olduğu bir alan oluyor. Yine Truma kombimizin kontrol mekanizması, kontrol paneli. Çok güzel bir cihazdır bu. Yine harita lambamız veya kitap okuma vesaire işte. Aslında sadece akşamları bu ışık bile tek başına bu ortamı loş bir şekilde aydınlatmaya yetiyor. Öyle tek başına bile kullanılabilir akşam saatlerinde. Çünkü çok fazla ışık gerçekten çok da bazen rahatsız edici olabiliyor. Yine dolap altlarında şerit lambalarımız var. Boydan boya. Yine asansör yatağımızın altında iki tane spotumuz var. Ve karşıda yine bir harita lambamız var İsrail'li. 220 USB girişli. Yine şurada bir depolama alanımız var bir miktar. Hem camın dibinde hem de şu koltuğun arka tarafında şöyle bir alanımız var. Minderlerimiz, koltuklarımız yine müşterimizin Aytekin Bey'in tercih ettiği desende, ailesinin tercih ettiği desende renkte kaplandı. Evet, banyo kısmına geldik. Banyo kısmında aslında aracın içine Enes anlatacaktı ama baba şurada sen devam et, burada ben devam et diyene kadar aracı neredeyse bitirdik değil mi Berru?
Evet.
Tamam, o zaman sonlandıralım. Enes'i kapanışa alırız artık. Burada banyomuzun ölçüsü 110'a, iç hacmi 110-111'e 75. Duşumuzu ayrı yaptık. Yani bunu sadece duş olarak hidrofor açık mı bilmiyorum ama evet açıkmış hidrofor. Şöyle ayrı olarak kullanabiliyoruz. Banyomuzun evyesinin musluğu ve duş ispiralimiz. Yine iç aydınlatmamız kapalıymış enerjisi. Araçta maceratörlü bir tuvalet var. Maceratörlü bir tuvalet var. Yine fanlı bir hekimiz var 28'e 28. İç ve dış fanlı çalışılabilir. Şöyle aynı zamanda banyomuzun dolapları, alt dolapları. Evet, hemen evin altında yine şeyler var, dolap var kullanabileceğimiz. Banyomuzun hemen iç kapağında bir ayna uyguladık. Ayna standimizden. Kontrol kumandası şu anda Enes'te. Enes oğlum bir başlayabilir miyiz? Yatağımızı şu anda indireceğiz. Şu anda ranza olarak kullanabileceğimiz bir pozisyonda bırakacağız. Yeterli oğlum. Evet, hem aşağısı yatak olduğu zaman aşağısını kullanabiliyoruz. Hem de burada görüldüğü gibi veyahut da bunu tamamen de aşağı indirebiliyoruz. Burada görüldüğü gibi işte şu ek bir bizim yaptığımız modifikasyon buraya hem ferahlık sağladı hem de bizim yatağımızı ortaya çıkardı. Yatağın minderi atılmamış. Minderi gelecek buraya. Buradaki ölçü de aşağısı 2 metre ise 10 santim buradan ödün veriyor. Çünkü aracın arka tarafa doğru elipsleştiğinden dolayı yaklaşık 10 santimde kaybımız oluyor burada. Yani burada yaklaşık 1.90'a 1.30-35 gibi bir ölçü vardır. 17 metreküp olmuş olsaydı bu 1.40 net çıkıyordu. Fakat bu soğanın eklenti bir parça olduğu için bir miktarda daralma yapıyor. Enes yatağı kaldırabilirsin oğlum. Evet, şu anda yatağımız yerine gidiyor. Bakın şu dediğim olay. Normalde yatak sünger payı şurada olduğu zaman evet, tam şu seviyede olması lazımdı. Ama şimdi tamamen kayboluyor.
Bizim üretimlerdeki Elen 3 serisinin en büyük özelliğidir. Yatak gayet güvenlidir. Taşıyıcı kolonları, kemerleri zaten emniyet kemerinden aynı yapıya sahip bir kemerle yapılıyor. Ranza olarak kullanılacağı zaman direklerin oraya biz ilave ayaklar veriyoruz araç sahiplerine. Sistem zaten güvenli ama bizim için güvenlik ekstra bir önem taşıdığı için o ayakların üstüne oturuyor. Yani buradaki metal taşıyıcı arabalar o metal ayakların üstüne oturuyor. Yani enerjiyi biz aşağı yatağa indirmiş olsak bile o ayaklar sayesinde yatak aşağı inmeyecektir. Orada bizim istediğimiz, sınırlandırdığımız seviyede kalacaktır. Videonun sonuna geldik değil mi Enes?
Geldik.
Geldik. <laughs> Geldik inşallah daha arkadan çok arabalar gelecek, araçlarımız var. Hazırlanan araçlar, çok güzel araçlar geliyor yine. Böyle renkli cıvıl cıvıl araçlar geliyor. Bu araçlar bize farklılık katıyor. Enerji veriyor, heyecan veriyor. Gerçekten farklı modeller, farklı çalışmalar bizi yoruyor. İtiraf edeyim, bizi gerçekten çok yoruyor bu çalışmalar. Fakat sonuçta arkamızdan bırakacağımız bir eser olarak görüyoruz bunları. Çünkü ustalarımızın çok emeği geçiyor bu araçlara. Müşterilerimizin çok emeği geçiyor. Onlar da çünkü çok detaylandırıyorlar. İşte zaten birçok detay müşterilerimize aittir. Aytekin Bey'e, ailesine çok selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Bize çok sabrettiler gerçekten.
Aslında beraber tanıtacaktık.
Beraber tanıtacaktık.
Aytekin abi de olacaktı. Kosova'ya gitti ama.
Evet, yurt dışına çıkmak zorunda kaldı. Aytekin abi dediğim gibi çok teşekkür ederim ailesine. İnşallah içlerine sinecek özellikle oldu araçları. Biz elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Bundan sonraki araçlarda ne diyelim Enes? Görüşmek, buluşmak dileğiyle. Buradan
Aracın detaylı fotoğraflarından Instagram üzerinden bakabilirsiniz.
Instagram üzerinden bir de neydi?
Web site adresimiz.
YouTube.
Abone olun.
Abone olun. <laughs> Evet.
<laughs>
Enes'in tek isteği YouTube'a abone olmak. Şu anda zaten hemen çekim biter bitmez Enes'in benim sözüm olan ona 57 Belair'i geliyor. Yolda şu anda. Toplayacağız değil mi Enes? Onu inşallah oğluma bir yadigar olarak kalacak o da. Şu işlerimiz biraz daha yoğunluğumuzu düşürdükten sonra inşallah o klasik Amerikan arabalarımızın da imalatına başlayacağız.
Onun videosunu bir yıl sonra, 1,5 yıl sonra aynen.
Yaklaşık. Evet, onu da paylaşacağız.
Takipte kalabilirsiniz.
Takipte kalabilirsiniz aynen. Ben buradan tekrardan ustalarıma çok çok teşekkür ederim. Aytekin Bey'e, ailesine çok selamlarımı, saygılarımı, teşekkürlerimi iletiyorum.
<laughs> Fiyat için
Elen Karavan kullanıcılarına sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum buradan. Adaylarına tekrardan. Fiyat için çünkü ya fiyat şöyle, bizim tabii standart paket fiyatımız var ama araçlarda çok fazla detay var. Yani şu an dediğim gibi altta görünmeyen bir kombi bile şu anda kombi 4'ün piyasa fiyatı çok belli. Yani bunlar çok fiyatı değiştiriyor. Aracın aküsünden bahsetmedik bu araçta. Bu arada hemen aklıma gelmişken söyleyeyim. 3 tane Victron Victron jel vardı. Evet, Victron jel serisi bir aküsü var. 3 tane. DC to DC yani aracın alternatöründen, aküsünden solar aküyü besleyen bir enerji sistemi var. Saatte 18 amper değerinde. Yine MPPT bir cihazımız var. Victron'un yanlış hatırlamıyorsam 50 amper değerinde.
Inverter.
Inverter var. 1000 watt tam sinüs bir inverter var. Bu inverter aynı zamanda şebeke cereyanına ulaştığımız zaman akülerimizi de dolduruyor. Seviyeyi kontrol ediyor. Araçtan şarj oluyor ve solardan şarj oluyor. Yani bu araçta 3 tane şarj sistemi var. Ve hepsi otomatiktir. Hiçbirine sadece dışarıdan fiş takma konusunu saymazsak hepsi otomatiktir. Tamamen bunların hepsi otomatikman yerine getirir görevlerini. Buradan herkese çok selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Gerçekten arada bir videoya çıkıyorum. Ben de en azından <laughs>
Bu video iyi oldu ama ya, beraber tanıttığımız.
değil mi oğlum?
Aynen hem
Ama sen çok müdahale olmadın. Hep bana bıraktın. Baba hadi sen hadi sen derken videoyu bitirdik değil mi Berru?
İnsanlar seni özledi Zafer abi.
Özledim. Ben de onları çok özledim gerçekten.
bir de Aytekin abinin aracı ya iyi oldu böyle, sen daha detaylı anlatıyorsun ya.
Zaten Aytekin abinin korkusundan geldik zaten buraya. <laughs> Yok, ne yapalım? Yiyecek yoksa Aytekin abi bizi. <laughs> Şimdi videoyu seyrederken eminim gülüyordur Aytekin abi <laughs> değil mi? Ama samimiyetine sığınaraktan abi.
Aytekin abi hep videolara yorum yapıyordu aracı gelene kadar. Bundan sonra da yorumlarını bekliyoruz abi her videoya.
Evet, devam değil mi?
<laughs> Aynen abi, devam.
<laughs> Tamam. Bundan sonraki araç sahiplerine de inşallah araçlarını tez zamanda bitirip Orhan Şensoy, ondan sonra yine arada ismini sayamayacağım birçok araç var.
Orhan Şensoy mesela.
Aşağı yukarı sayı vermem ama bayağı bir araç var elimizde oğlum. Onun için çok çalışmamız lazım değil mi Enes? Evet, buradan yorumlarınızı yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Ben Elen Karavan'dan Zafer Üründaş. Herkese selamlar, saygılar.